Üç cevap.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geldik Ğaşiye suresine. Mekke'de nazil olmuş olup yirmi altı ayettir bu surede. Takdimle başlıyoruz her zamanki gibi. Bu sure iki ana hususu içermekte. Bir, kıyametin korkunç ve dehşet verici durumları, kafirlerin orada karşılaşacağı sıkıntı ve bela ile müminlerin karşılaşacağı mutluluk ve esenlik. İki, alemler Rabbin birliği ve sonsuz gücünü gösteren deliller, onun akıllara hayret veren delillerin eşsiz göklerin yüksek, dağların ve geniş yeryüzünün yaratılışındaki kudretini gösteren deliller. Bütün bunlar Allah'ın birliğine ve gücünün büyüklüğüne şahittir. Bu mübarek sure bütün insanların hesap vermek ve yaptıklarının karşına Allah'a yaptıklarının karşına almak için Allah'a döneceklerini bildirerek, hatırlatarak sona erer. Kelimelerin izahına gelince el-gâşiye dehşet verici halleri ile insanları bürüyen, kaplayan kıyamet demektir. Haşi'a boyun eğen zelil kimse manasındadır veya zelillik anlamındadır. Nasibe yorgunluk anlamındadır. Yorulmak manasına gelen nasabe kelimesine türemiştir. Dari cehennemde bulunan ve dikene benzeyen acı ve pis kokulu bir yiyecektir. Dari bir cehennem yiyeceği. Naime güzel ve parlak demektir. Nemarik, nemrika kelimesinin çoğulu olup kendilerine yaslanan yastıklar manasındandır. Şair Züheyr Kehaule ve şebane hasene vucuhum ala sururun mesfufatin ve nemarik. Güzel yüzlü, olgun ve genç insanlar olarak sıra sıra dizilmiş divanlar üzerindedirler ve yastıklarına yaslanmışlardır. Zerabi kıymetli halı manasına gelen zeribe kelimesinin çoğuludur. Ferra, zerabi ince kadife püskülleri olan halılar demektir. Mebthûthe oturacak yerlere yayılmış yaygılar diyelim. İyâbehum dönüşleri tefsire gelince. Hel etâke hadîthul gâşiye. Bu soru haberi dinlemeye teşvik eder. Yani kıyamet ve onun büyük bir olay olduğunu dikkat çeker. Yani ey Peygamber özelde aleyhissalatü vesselam, şiddetli ve sıkıntı veren dehşetli hallerle insanları sarsan ve hepsini kapsayan o büyük musibetin yani kıyametin haberi sana geldi mi? Vucuhun yemme idin haşi'a. O gün bir takım yüzler, bazı yüzler zelil, hor ve boyun eğmiş durumdadırlar. Amiletun nasibe. Cehennemde devamlı olarak kendilerini yoracak ve bedbaht edecek işlerle iştigal ederler. İşlerle uğraşacaklar.
Müfessirler bu ayet kafirler hakkındadır. Zincirleri ve bu buakları çektikleri çektikleri develerin çamura daldığı gibi ateşe daldıkları ve cehennemin yüksek ve alçak yerlerine çakıp çıkıp indikleri için ne olurlar? Yorulurlar ve bedbaht olurlar. Tesla naran hamiye. Sıcağı şiddetli alevli ateşlere girerler. İbn Abbas onun ateşi şiddetlenmiş olup Allah düşmanlarına karşı alev saçmaktadır. Tuska min aynin aniye. Onlara son derece kaynar ve fokurdayan bir çeşme içirilir. Öyle bir ayında, öyle bir akıntıda, öyle bir çeşmede içerler. Leyse lehum ta'amun illa min dariye. O içtikleri şey var ya, cehennem ehlinin dariden başka yiyeceği de yoktur. Dari, Kureyşlerin şibrik dedikleri dikenli bir bitkidir. Bu en kötü ve adi yiyecektir. Öldürücü bir zehir içerir. Katede dari en kötü ve pis yiyecektir. La yesma'u la yusmi ve la yughni min cu'i. Bu yedikleri dari var ya, vücuda ne kuvvet verir ne de onu besler. Yani ne o yedikleri dari ne vücuda bir kuvvetlik verir ne de açlığı giderir. Yani yemişsin, açsın. Ebu Suud, darin dünyadaki yemekler gibi besleyici ve doyurucu bir özelliği yoktur. Rivayete göre onları dari yemez olacak şekilde onlara açlık verilir. Onu yiyince de susuzluk başlarına bela olur. Bu da onları kaynar suyu içmeye mecbur eder. Bu su onların yüzlerini yakıp kızartır ve bağırsaklarını paramparça eder. Ya Rabbi muhafaza eyle. Aziz ve celil olan Allah, cehennem ehli bedbahtların, yani bahtsız olan kimselerin, şakî olan kimselerin durumlarını anlattıktan sonra ardında cennet ehli olan bahtiyarların durumunu biz kullarına haber vererek buyurur ki: Vucuhun yevme idin naime. Kıyamet günü müminlerin yüzü parlak, güzel ve aydınlıktır. Nitekim Allah Azze ve Celle onların yüzünden mutluluk parlaklığını görürsün diyor. Lisa'ya radiye. Niye? Çünkü bu yüzler dünyada işledikleri amel ve Allah'a itaatlerden dolayı Allah'ın rızasına muvaffak olmuşlar ve huzur içerisindedirler. Fi cennetin aliye. Onlar yeri ve değeri yüksek bağ ve bahçelerdedirler. Yani cennettedirler. Onlar cennette orada güven içerisindedirler. La tesma'u fiha lâgiye. Onlar o cennette ne boş bir söz, ne küfür, ne sövme, ne çirkin herhangi bir söz işitmezler. İbn Abbas orada herhangi bir eziyet verici ve boş bir söz işitmezler.
Söz eziyet edici ve boş olması. Fiha aynun cariye. Orada hiçbir zaman kesilmeyen selsebil suyu akıtan pınarlar vardır. Zemahşeri aynun kelimesinin tenvin çokluk ifade eder. Yani orada sular akan çok pınar vardır. Fiha sururun merfu'a. O yüksek kanepelerde yüksek koltukları vardır onlar. O kanepeler zümrüt ve yakutla süslenmiştir. Üzerlerinde iri gözlü huriler vardır. Allah'ın dostu o yüksek kanepelerde oturmak istediğinde kanepeler onun için ne olur? Açılır. Son model. Ve ekvabin mevdu'a. Pınarların kenarlarına konulmuş kadehler vardır. Ve ekvabin mevdu'a. O pınarların, o akan gözelerin yanına ne konulmuştur? Koca koca kadehler konulmuştur. Bunlar içmeleri için hazırlanmış olup dolduracakları kimseye ihtiyaç duyulmaz. Ve nemarika mesfufa. Yaslanmalar için yan yana dizilmiş yastıklar vardır. Ve zerabibi ve zerabiyu mebthutha. Orada kadife püskülü olan değerli halılar vardır. Bunlar cennetin her tarafına serilmiştir. Bundan sonra aziz ve celil olan Allah birlik ve kudretini gösteren delilleri anlatmak üzere şöyle buyurur. Efela yendurune ilal ibili keyfe hulikat. Onlar bakmıyorlar mı devenin nasıl yaratıldığını? Bir baksınlar deve nasıl yaratılmış. İbn-i Cüze bu ayet develerin yaratılışına bakmaya teşvik vardır. Çünkü develerin kuvvetli oluşunda bununla birlikte bir her zayıf insana boyun eğmelerinde, susuzluğa sabretmelerinde ve bunlarda bulunan binme, üzerlerine yük vurma, etlerini yeme, sütlerini içme ve daha birçok faydaları da bulunmasından hayret verici şeyler vardır. Ve ila semai keyfe rufiat. Bir de bakmıyorlar mı biz göğü böyle nasıl yükseltmişiz? Nasıl yukarı doğru kaldırmışız göğü? Buna da bir baksınlar. Direksiz bir şekilde duruyor. Nasıl, hangi usta bunu yaptı? Hiç düşmüyor, bozulmuyor. Asırlardır var. Hiçbir tadilat falan görmüyor. En sağlam binalar bile yapılsa birkaç asır geçtikten sonra ya çürüyor, ya e, efendime söyleyeyim çöküyor, ya bitiyor. Bakmıyorlar mı bu göğe? Ve ilal cibali keyfe nusibet. Dağlara bakmıyorlar mı? Onlar nasıl yeryüzüne sabitleştirilmiş? Ve ilal ardı keyfe sutihat. Yere de bakmıyorlar mı böyle nasıl yayılmış bu yeryüzü? Adeta böyle hamur açar gibi böyle aç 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 böyle yer yayılmış. Buna bakmıyorlar mı?
Fezekkir innemâ ente müzekkir. Sen öğüt ver yirmi birinci ayet. Sen hatırlat. Ancak bir hatırlatıcısın sen. Bakın bugün arkadaşlar bizim özellikle üzerinde durmamız gereken husus bu. Fezekkir innema ente müzekkir. Sen hatırlat. Muhakkak ki sen hatırlatıcısın. Eğer bizler bugün hatırlatmayı bile yapmazsak bu şartlarda aziz ve celil olan Allah'a karşı hiçbir mazeretimiz olmayacaktır. Leste aleyhim bi musaytir. Sen onların üzerine bir zorbacı da değilsin. Sen hatırlat onlara. Öğüt almak isteyen, öğüt alacak olan kimse zaten öğüt alacaktır. Düşünecek olan kimse düşünüp öğüt alacaktır. Ve sen onların üzerine egemen de değilsin. İlla şunu yapacaksın diye değil. Onlara hatırlat. İlla men kefera, İlla men tevelle ve kefer. Öğüt fayda verecektir. Kime? İlla ancak şu kimse, men o kimse ki tevelle ve kefer. O yüz çevirecek, tevelli edecek ve küfredecek. Yüz çevirenle tevelli eden, yani yüz çevirenle sırt dönen kimseyle kafir olan kimse bu fayda vermeyecektir. Sen hatırlatacaksın. Hatırlatma fayda verecektir verecek olan kimseye. Sen bir hatırlatıcısın. Sen insanların üzerine zorbacı da değilsin. Bu hatırlatma öğüt kime fayda vermez? Kim kulak asmaz onu? Kim sırtın arkasına atar? Men tevelle, şu kimse ki sırt dönen ve kefer ve küfreden. Demek ki sırt dönen, tevelle, tevelli yani ayrılmak, e, kulak ardı etmek, önemsememek, aman demek mesela. Kafirse ya böyle bir şey yoktur bırakın masaları bakın. Aynı şey değil. Mesela diyen tevelli eden kimse şöyle ha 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 ah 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 böyle diyorlar. Feyu'azibullahul azabel ekber. Allah o büyük azapla yani azabı ebedi olan cehennem ateşiyle cezalandıracaktır. Kurtubi kafirler dünyada açlık, kıtlık, öldürülme, esir edilmeler cezalandırdıkları için Allah el azabul ekber en büyük azap buyurdu. İnne ileyna iyabehum, dönüş bizedir ancak. Hiç canlarını sıkmalarına gerek yok. Thümme inne aleyna hisabehum. Sonra da onların hesabı görmek de bize aittir diyor alemler Kur'an Allah yirmi altıncı ayette. Rivayete göre Hazreti Ömer Suriye'ye geldi, Suriye'ye geldiğinde ona üzerinde siyahlık olan yaşlı bir rahip geldi. Aslında Kudüs diyelim yani Şam.
Hazreti Ömer onu görünce ağladı. Dediler ki, ey müminlerin emiri, niçin ağlıyorsun? O bir Hristiyandır dediler. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh, aziz ve celil olan Allah, amiletun nasibe tesla naran hamiye, durmadan çalışır ve yorulur ve kızgın ateşe girer ayetini hatırladım ve onu acıdığım için ağladım. Bu adam çalışmış ama ve lakin boşuna yorulmuş ve gideceği yer ateştir. Bundan dolayı ağladım dedi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ğaşiye suresi bitmiştir.